Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle yine bir kitap kurdu videosundayız. Peki size ne mi tanıtacağım? Aysel Gürmen'in Selen Okulda adlı kitabını tanıtacağım. Elimdeki kitap bir seri aslında sevgili çocuklar. Neler var birlikte bakalım. Evet. Evet. Benim adım Selen. Selen abla olmaktan vazgeçtim. Selen'in şarkısı, Selen'in ormanı. Evet bakın. Selen Kıbrıs'ta, Selen'in arkadaşları, Keskin Gözlü Dişi Kartal ve Selen'in doktor dedesi diye gördüğünüz gibi ne yapılmış? 8 tane kitaptan oluşan bir seri. Benim elimdeki 10. kitapmış Selen Okulda. Evet, sizler için okudum ve kütüphaneden almıştım kitabı da. Gerçekten anlatımı, resimleri çok güzel. Bu kitapta sevgili çocuklar Selen ilkokula başlıyor ve okuldayken başından geçen komik olayları ne yapmışlar? Anlatılmış. Yazarımız anlatmış kitapta. Benim size okumak istediğim bölüm Hasan Cebimi Yedi. Ne kadar güzel bir gün. Çok mutluyum. Bugün okula çok sevdiğimiz bir eşyamızı götürüp arkadaşlarımızla paylaşma günü. Genellikle oyuncaklarımızı götürüyoruz. Öğretmenimiz bilmiyor ama biz kendi aramızda yarışma yapıyoruz. Sınıfta en ilginç şeyi getiren oylaması sonucu birinci oluyor. Ben şimdiye kadar hiç birinci olmadım ama bugün kesin olacağım. Şşt, kıpırdama bakayım. Anlamadım yavrum, ne dedin? Hiç babacığım, sen önüne bak. Ben öyle kendi kendime konuştum. İyi. Şu trafiğe bak, geç kalacağız herhalde. Öyle görünüyor. Babam her gün ama her gün aynı şeyi söyler ve her gün okula geç kalırız. Öğretmenim yine kızacak baba. Tamam tamam, sınıfa kadar gider, benim hatam olduğunu söylerim. Bunu da her gün yapar. Öğretmenimiz de bir daha olmasın der. Ne oluyor Selen? Rahat değil misin? Of, inşallah fark etmez babam. Yo, rahatım babacığım, çok rahatım. Keşke çantama koysaydım Hasan'ı. Nereden bileyim paltomun cebinde duramayacağını. İyi ki fermuar var, cebim yoksa kaçıp gidecekti. Nihayet geldik. 10 dakika geç kaldık. Ver kızım şu bir ton ağırlığındaki çantanı da ben taşıyayım sınıfa kadar. Tamam babacığım. Cebinde ne var kızım? Eyvah, ne diyeyim ben şimdi? Ah Hasan ah. Bir şey yok babacığım. Niye durmadan cebini yokluyorsun? Mendilimin cebinde mi diye kontrol ediyorum. İyi iyi, hadi şimdi sınıfa. Tamam babacığım, sen önden yürü, ben peşinden gelirim. Babam öğretmenimden özür dilerken hemen yerime oturayım. Bir an önce Hasan'ı Cebimden çıkarıp çantama koymam gerekiyor. Yine geç kaldın Selen. Biliyorum Elif. Dün de geç kalmıştın. Biliyorum Elif. Önceki gün de geç kalmıştın. Biliyorum Elif. Ondan önceki gün de geç kalmıştın. Elif, canımı sıkma benim. Okula geç kalmak yasaktır. Niye geç kalıyorsun? Trafik vardı. Daha erken yola çıkmalısınız. Öf Elif. Yarın geç kalma, tamam mı? Elif'in anne ve babası, anne ve öğretmen tavırlarına alışmıştım artık. Tamam tamam, bil bakalım bugün ne getirdim. Elif'in gözleri parladı. Ne getirdin? O da ne? Öğretmenim yanı başımda. Selen, hemen kitabını çıkar ve derse katıl. Babana da söyledim. Bir daha geç kalmayacaksınız. Sınıfın düzenini bozuyorsunuz. Tamam öğretmenim. Hasan çıldırdı. Cebimde dört dönüyor. Biraz daha çekirdek atsam mı cebime? Koyduklarımı yemiş olmalı. Ya fermuarı açar açmaz dışarı fırlarsa, elimden kaçıp sınıfta koşturmaya başlarsa hiç sırası değil. Öğretmenim zaten kızgın. Selen, tahtaya gelir misin? Ne tahtası ya? Ben daha sınıfa yeni geldim. Cebimde Hasan'la nasıl kalkarım tahtaya? Evet, merak ettiniz değil mi sevgili çocuklar? Hasan ne acaba? Ben tahtaya sonra kalksam olur mu öğretmenim? Neden Selen? Çok yorgunum öğretmenim. İnanmadı galiba bana. Şaşkın şaşkın yüzüme bakıyor. Yorgun musun? Gece geç mi yattın? Yok öğretmenim, geç yatmadım. Saat kaçta yattın? Bilmiyorum öğretmenim. Her sabah, her akşam kaçta yatıyorsun? Bilmiyorum öğretmenim. Annem yat deyince yatıyorum, kalk deyince kalkıyorum. Peki o zaman annene söyle bu hafta içinde okula gelsin. Onunla konuşmak istiyorum. Tamam öğretmenim. Annem söylenecek yine. Yüzünü buruşturup yine mi diyecek? Haklı kadıncağız. Okul açıldı açılalı her hafta, bazen haftada birkaç kez öğretmenim onu konuşmaya çağırır. Cansu, tahtaya kalk yavrum. Oh, kurtuldum şimdilik. Öğretmenim Cansu ile ilgilenirken ben de Hasan'la ilgilenirim. Batuhan arkadan dürtükleyip duruyor beni. Yapma Batuhan, öğretmene söylerim ha. Cebinde ne var? Sana ne? Kımıldıyor. Hadi söyle, ne var cebinde? Olmaz, teneffüste görürsün. Batuhan durur mu? Sarp'a söyledi. Sarp Ali'ye, Ali Nüket'e, Nüket Can'a, Can Merve'ye ve şimdi herkes dönüp dönüp bana bakıyor. Görüyor musun Selen, sınıfta geç girdiğin için sınıfın dikkati dağıldı. Toparlayamıyorum. Bütün arkadaşların sana bakıyor. Derste ilgilenen yok. Hadi bakalım, dinlendiysen tahtaya gel de arkadaşlarım bu yöne baksın bari. Çarem yok. Tahtaya kalkmak zorundayım. Paltomu çıkarırken öğretmenim fark etmez belki. Paltonu askıya as Selen. Eyvah, olamaz. Sıramda durabilir mi öğretmenim? Üşüyorum da bazen. Sınıf çok sıcak ama sen bilirsin. İyi, şimdi Hasan'ı içine koyduğum cep altta gelecek şekilde sırama yerleştirirsem kimse fark etmez. Ya Elif merak edip cebimi açmaya kalkarsa? Elif, sakın ben tahtadayken cebimi açmaya kalkma. Hangi cebini? Ay, öldürüyor beni bu kız. Selen, tahtaya gelsene, gelmeye niyetin var mı? Geliyorum öğretmenim. Yaz bakalım, 19 artı 21. Nereye gidiyor öğretmenim? Aman, Sırama yaklaşıyor. Ne duruyorsun Selen, yazsana. Yazıyorum öğretmenim. 19 artı 21. Alt alta mı yoksa yan yana mı yazsam? İkisi de olur. Acaba öğretmenim şimdi nerede? Alt alta yazayım ben. Yan yana zor oluyor. Selen, efendim öğretmenim. İşte şimdi yandım. Öğretmenim bir bana bir de elinde kımıldayıp duran paltoma bakıyor. Bu paltonun cebinde ne var Selen? Ne yapsam acaba? Sınıfın kapısına çok yakınım. Çıkıp gitsem ve bir daha da geri gelmesem? Olmaz ki. Eve kadar nasıl giderim tek başıma? Arabayla bile zor gidiyoruz. Evet Selen, Hasan var öğretmenim. Sınıf arkadaşlarım merakla bir bana bir öğretmene, daha doğrusu paltomun cebine bakıyor. Bazıları yerinden kalkmış, daha yakından bakmak için sıraya doğru uzanıyor. Herkes yerine otursun. Öğretmenim çok sert konuştu. Kulaklarım ısınmaya ve yanmaya başladı. Öğretmenim bana doğru, doğru geliyor. Elinde paltom. Hepimiz Hasan'ı çok merak ettik. Tanıştır bakalım bizi Hasan'la. Oh, neyse çok kızmadı. Fermuarı açarken dikkat etmeliyim. Hasan'ı elimden bir kaçırırsam bir daha yakalamak çok güç olur. Hasan cebimden sıkılmış olmalı. Pıtır pıtır elime geldi. Evet sevgili çocuklar, daha da fazla okumak istemiyorum. Çünkü okursam kitabın bir bölümünün tadını kaçırmış olurum. Merak ettiniz mi acaba Hasan'ın ne olduğunu? Evet, merak ediyorsanız ve Selen'in başından daha neler neler geçtiğini öğrenmek istiyorsanız işte bu güzel kitabı ne yapmalısınız? Okumalısınız. Ve bir bakın bakalım sizin ilkokul 1. sınıftayken başınızdan geçenlerle Selen'in başından geçenler nasıl? Aynı mı? Farklılıklar var mı? Evet. Evet, bu güzel komik kitabı okumanızı sizlere tavsiye ediyorum. Ve böylece bir kitap kurdu videosunun da sonuna gelmiş olduk. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sizlere iyi okumalar diliyorum.